Bir önceki programda filozof Max Stirner'in felsefe tarihindeki konumlandırılmasından ve onun en önemli kavramlarından biri olan Der Einzige yani biricik kavramının arka planından bahsetmiştik. Bugün biraz daha farklı bir Stirner sunumu yapacağız. Max Stirner'le Karl Marx arasındaki polemiğe ki çok aslında düşünce tarihinin üzerinde durulması gereken bir polemiğe değineceğiz. Çünkü neden diye sorarsanız iki birbirinden bağımsız olan ya da aslında birbiriyle derinden ilişkili olsa da bir tür düşman kamplar gibi karakterize edilen anarşizmle Marksizm arasındaki çatışmayı da bize gösteren bir polemik bu. Çünkü Marksizm içerisinde anarşizme ilişkin genelde pejoratif, alçaltıcı diyebileceğimiz perspektif genelde işte Marx'ın Stirner kritiğinden oldukça beslenmiştir. Tabii ki kitabın Alman ideolojisinin Aziz Max kısmının 1931 yılında piyasaya çıkmasından sonra. Yani bu polemiğin düşünce tarihinde oldukça önemli bir yer olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi Marx'ın Alman ideolojisinin ağırlıklı kısmı, yani 340 sayfa yaklaşık, doğrudan doğruya Max Stirner kritiğine ayrılıyor. İlginçtir ki bu metnin böyle neredeyse hiç okunmadığını ve ciddi anlamda hiç yoruma tabi tutulmadığını görüyoruz düşünce tarihinde. Tabii doğrudan doğruya Stirner çalışanlar ya da Marx'ın Alman ideolojisi konusunda uzmanlaşmış bir takım akademisyen ya da düşünürler tabii ki bu konularla hemhal oldular. Ama genel anlamda çok da bilinen bir mesele değil. Yani hem düşünce dünyasında hem sol camia içerisinde Marx'ın Stirner polemiği maalesef ıskalanmış bir polemiktir. Marx'ın Alman ideolojisi adını verdiği bütün fikirler, aslında tenkit ettiği bütün fikirler topyekün ifadesini Aziz Marx, yani Max Stirner üzerine yazılan kısımda bulur. Marx'ın saldırısı iki noktaya dayanıyor temel olarak. Birinci saldırı şöyle: Alman idealizmi iflah olmaz bir idealizm biçimidir. Düşünce sahasından tasfiye edilmelidir. İkinci saldırı ise Bu idealizmden peyda olan bütün fikirler Alman burjuvazisinin gecikmiş gelişimine denk düşer. Dolayısıyla derhal siyasal alandan tasfiye edilmelidir. Dolayısıyla Marx'ın bu 340 sayfalık polemiğinde hem genç Hegelcilere hem Alman idealizmine, aslında dolaylı olarak daha sonradan anarşist fikirlere olan saldırısını karakterize eden bir polemik bu. Yani Stirner'in 1844 yılında yazdığı Biricik ve Mülkiyeti aslen Marx'a genç Hegelcilerle hesaplaşma fırsatını sunmuştur. Lakin biraz sonra göreceğimiz gibi aynı zamanda tabii Marx bizzat kendi felsefesiyle, kendi felsefi geçmişiyle hesaplaşma içine girecektir. Yani Marx'ın kendisine dönük otokritiğinde Stirner'in payı büyük. Peki bu tartışma hattının başlangıç noktası için nereye gitmek lazım? Hegel'e ya da Feuerbach'a gidebiliriz ama ben daha yakın bir başlangıç noktasını vurgulamak istiyorum. Çünkü Marx'ı Stirner'de rahatsız eden şey, Marx'ın 1843 yılında yazdığı Yahudi Sorunu kitabında geliştirdiği bir kavrama dönük Stirner'in yaptığı eleştiride saklıdır. Önce bu Yahudi Sorunu kitabına bakalım. Aslında çok önemli bir kitap. İçeriğiyle, tartışmasıyla. Marx 1843'te Bruno Bauer'in Yahudi özgürleşmesi hakkındaki eleştirisinin bir kritiğine girişiyor. Derdi Bauer'in geliştirdiği bencil Yahudi imgesiyle cebelleşmek. O Yahudi'yi bencil kılanın Bauer'in dediği gibi dinsel özgürleşme tutkusu olmadığını kanıtlamaya çalışıyor bu kitabında. Yani Marx'ın inceleme nesnesi dinsel Yahudi özne değil, bizzat gündelik hayatın içerisinde konuşlanmış, hayat içerisindeki bir Yahudi özne. Yani diyor ki burjuva toplumu zaten paraya tapmaktadır, bezirganlık yapmaktadır. Eğer Yahudiler paraya bu denli rapt oldularsa o zaman toplumun ve modern devletin belki de Yahudileşmesinden bahsetmemiz gerektiğini söyler. Gel gelelim modern devlet Marx'ın çizdiği bu şemayı kabul etmez. Aksine Hristiyan kimliğini kullanarak mevcut sefaletin bütün suçunu Yahudilere atacaktır. Tabi Marx burada Yahudilere atfedilen nitelikler üzerinden onların nasıl tek bir stereotipe indirgendiğini de göstermiş olur. Yani Yahudiler için söylenilen aslında bizzat burjuva toplumuna ait meselelerdir. Dolayısıyla bunlar Marx'a göre gündelik Yahudidir ama dini ve etnik açıdan değil. Sembolik anlamda.
Özcesi, Marx, kapitalist düzenin Yahudilikten kaynaklanmadığını, ancak bireyin modern topluma karşı nefretini kırmak için suçu Yahudi'de aradığını gayet ironik bir biçimde anlatır. Kapitalist düzenin can damarı öteki yaratmaktan geçer ona göre. Dolayısıyla Yahudilerin özgürleşmesi, yani kendi dinlerinden özgürleşmesiyle değil, kapitalist toplum biçiminden kurtulmakla mümkündür. Böylelikle Marx bu kitabında modern Hristiyan devletin ikiyüzlülüğünü açığa çıkarır ve şu sözü sarf edecektir. Her türlü özgürleşme insan dünyasının ve insanın insanla ilişkilerinin onarılmasıdır. Bu kritikte Feuerbach'ın Hegel'den miras aldığı Gattungswesen, yani Türkçe'ye türsel varlık olarak da çevrilen kavramı devreye sokacaktır. Marx'ın sonraki argümanı ise bu hat üzerinden politik sahanın asli çelişkisine odaklanmak şeklinde ilerler. Bu sefer iki figür arasındaki çatışmaya odaklanır. Yurttaş ve işçi. Yurttaş ve işçi olarak farklı rollerde ifadesini bulan siyasi insan ve toplumsal insan arasındaki ayrımın aslında bizi kimi tahakküm biçimlerinden kurtarsa da bu ayrımın bireyi soyut siyasi figür ile kanlı canlı ekonomik fail biçiminde bölerek bir yabancılaşmaya yol açtığını, bir yabancılaşma biçimi ürettiğini iddia edecektir. Yani özgürleşim ya da kurtuluş işte bu yabancılaşma biçiminin aşılmasıyla mümkün. Yani Yahudi meselesi dediğin şeyin özü tam da bu suni ayrıma dayanıyor Marx'a göre. İşte Max Stirner'in tenkit edeceği şey Marx'ın işaret ettiği bu türsel varlık olma ya da basitçe insan olma idealine uygun yaşama çağrısıyla ilgilidir. Muhtemelen Marx'ın Bruno Bauer kritiği Stirner'in radikal nominalist taarruz için tahrik edici olacaktır. Stirner'in Biricik ve Mülkiyeti eserinin ikinci bölümünün başına konulan epigrafa bir bakmamız gerekiyor. Çünkü Marx'a saldırı tam da bu hattan başlıyor. Son derece Nietzsche'yi yankılayan bir pasaj okuyacağım size kısaca. Biricik ve Mülkiyeti'nin ikinci bölümünün epigrafı. Yeni çağın girişinde Tanrı insan vardır. Bu çağın sonunda Tanrı insanın sadece Tanrı olan yanı mı buharlaşıp kayıplara karışacak? Ve sadece Tanrı yanı ölürse Tanrı insan gerçekten ölmüş olur mu?
Tanrı bir yer açmak zorunda kaldı. Lakin bize değil, bizzat insana. Peki Tanrı'dan sonra insandaki Tanrı da ölmedikçe Tanrı insanın öldüğüne nasıl inanırsınız? Şimdi bu noktada Stirner için Marx ve onun gibileri, yani o dönemin 1840'ların işte geçenki programda da söylediğim gibi tırnak işareti içerisinde dindar ateistler olarak gördüğü figürlerin aslında epeyce radikal görünseler de aslen dünyevileşmenin icbar ettiği özgürleşme illüzyonunun kurbanı olduklarını söylüyor Stirner. Hatta Stirner, Marx'ın türsel varlığa dönüş çağrısını liberalizmin Hristiyanlığın nihai sonucunu gerçekleştirmesi olarak telakki ediyor ki bu Marx'ı adeta küplere bindirecek. Çünkü Marx'ın bu evrensel insan kategorisi, türsel varlık kavramı Stirner açısından sonlu benden, sonlu benlikten, yani arzuları, çıkarları, ihtiyaçları olan kanlı canlı bireyden farklı bir şeydir. Politik ilahiyatın geliştirdiği bütün kutsal imtiyazları kendi bünyesinde toplayan modern devlet karşısında kendi tekilliğini üstlenen bireylerden oluşan bir toplum tasavvurunu savunan Stirner açısından tüm evrensel kavramlar aldatmacıdır. Hatta bu kurmaca kavramlar özneleri kimliksel kasnaklara sıkıştırarak toplumsal gerçekliğe hakim olmanın araçları haline gelirler Stirner'e göre. Tam bu noktada Marx maalesef Stirner'in bu kritiğini tahrif ederek toplumsal ilişki nosyonunu geliştirir ve nominalizm ile, yani Stirner'in adcılığı ile özcüllüğü sırt sırta getiren bir strateji izleyecektir bu 340 sayfalık ironik metninde. Yani Stirner'in cepheden saldırdığı nominaları bizzat Stirner özcülükten kurtulamamış gibi resmedecektir. Bence Marx'ın 340 sayfa olağanüstü bir sarkastizm ile metnini süslemesinin nedeni de bu tahrifat stratejisiyle bence doğrudan alakalı. Oysa Stirner tüm yüce kavramları soyutlamalar olduğunu saptayarak ideallerin bireyleri ve bireyleri düşünmenin yerine ikame edilmek üzere kullanıma sokulduğunu söylemiştir. Bundan dolayıdır ki biricik ve mülkiyeti soyut insanlık tapınmasını devrim ya da devrimci pratik tapınmasıyla değiş tokuş etmenin insanlara hiçbir şey kazandırmayacağını söyleyecektir. Ki bu da daha sonradan soldan ya da sağdan gelecek devrim eleştirilerinin beslendiği kaynaklardan önemli birisi haline gelecektir. Stirner'e göre böyle bir durum toplumsalı sapkın bir egemenlik tarzına götürme tehlikesi de hep taşıyacaktır.
Mesela kendisi de Marksist olan ve hala Marksist kalmış Etienne Balibar, Marx ve Engels'in Stirner'in bu itirazının içinden ustalıkla çıkamadıklarını da itiraf edecektir Marx'ın Felsefesi kitabında. Kıssadan hissesi. Stirner kendi tekilliğinin içindeki yabancılaşmadan kurtulmayı hedefleyecektir her zaman. Yabancı, yani idealler, programlar, saplantılar içimizde yuvalanmıştır. Sadece yabancıyı kovarak kendime yeniden kavuşabilirim. Marx ve Engels'in bu fikirden nasıl rahatsız olduğunu Alman ideolojisi okuduğunuzda rahatlıkla görebiliyorsunuz. Çünkü hem Marx hem Engels egoizm olarak etiketledikleri konumu yeni bir kendini kandırma biçimi olarak acımasızca eleştirirler. Stirner'in davasını hiçbir şeye dayandırmayan biriciği küçük burjuvanın böbürlenici egoizmden başka bir şey değildir bu ikiliye göre. Son dönemde bu meseleyi gündeme getiren en önemli düşünür tabii ki Jacques Derrida oldu Marx'ın Hayaletleri kitabında. Derrida şöyle bir iddiada bulundu bu kitapta. Aslında Marx'ın Stirner'e dönük bu hararetli eleştirisinin ardında onları birbirine bağlayan gizli bir suç ortaklığını tespit etti. Eğer Marx Stirner'i taciz ettiyse diyor Derrida, bunun sebebi ilkin kendi ikizine karşı duyduğu kinle alakalıdır. Yani Stirner'e rastlamakla teorisindeki hümanist ve idealist kalıntıların ayırdına varan Marx, Feuerbach üzerine 6. tezini yazarken aslında bunu Stirner'in gölgesi altında yazmıştır. Neydi o tez? Hatırlayalım. İnsan doğası her bir bireyin doğasında bulunan soyutlama değildir. Gerçekte toplumsal ilişkilerin bütünüdür. Evet, Stirner'in Einzige'si yani biriciği aslında hiç de Marx ve Engels'in polemikçi kurnazlığıyla iddia ettiği gibi küçük burjuvanın antropolojik modeli falan değildir. Biricik figürü bundan daha korkunç bir şeyi resmeder Marx açısından. Yani nedir o? Sınıflar şemasının yıkımı. Çünkü Einzige metafiziği yağmalayan yeraltının bizzat kendisidir. Dostoyevski'nin Stirner hayranı olduğunu hatırlatalım. Marx'ın perspektifinden bu tipoloji lümpen olarak nitelendirilecek sonradan aslında kötülüğün tecessüm etmiş halidir. Yani şekillendirilebilir olmayan amorf bu kesim onun teorisi açısından huzursuz edici bir detay olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla biricikler Marx'ın sözlükçesinde lümpen proletarya kutsal tarih oyununu bozabilecek kaotik patlamanın temsilcileridir. Roberto Calasso bir önceki programda söylediğim Kaş'ın Yıkılışı'nda bu analizi mükemmel bir biçimde yapıyor. Kitabından çok kısa bir şey okumak istiyorum size. Lümpenin cehennemi şekilsiz kütlesi.
İflah olmaz serseriler, emek ve öğrenimin sınıfsal sadakatine sahip olmayan, köksüz doğmuş saldırgan insanlar. Bu yer altının açığa çıkmasıydı. Bu tinsel yedek ordu burjuvaziyi söndürmeden önce işçi sınıfını boğmakla tehdit ediyordu. Yani Calasso bu incelemesinde Marx'ın aslında temel bir kaygı içerisinde olduğunu tespit eder Stirner'i okuyunca. Marx için kendi devrimci projesinin iflasına neden olabilecek lümpen proletarya kategorisi bizzat Stirner'in biricik figüründe yankılanmaktadır. İster lümpen diyelim, ister biricik diyelim, sınıfların tarihsel dizilişini, o parlak geleceğin temelini oluşturan o şemayı tehdit etmektedir. Lakin ileride bu habis çatlaktan yeryüzünün lanetleri çıkacaktır Roberto Calasso'ya göre. Bir başka Alman düşünür Peter Sloterdijk, Kinik Aklın Eleştirisi kitabında yine bu polemikle ilgili enteresan bir tespitte bulunur. Maalesef Türkçe'ye çevrilmiş bir kitap bu Kinik Aklın Eleştirisi. Şöyle söylüyor çalışmasında. Stirner'in eserinin yarattığı skandalın anlamı şu cümlede yatmaktadır. Gelecekten söz eden herkes aldatmak istiyordur. Yani Marksist teori, teorinin öznesini gelişimin, ilerlemenin fonksiyonu olarak düşünerek aslında kendisine epeyce sert bir tahakküm vaat etmiştir. Öz şeyleşme yoluyla tarih üzerinde hakimiyet kurabileceğine inanmış, kendisini sözde geleceğin aracı haline getirerek geleceği kendi aracı yapabileceğine inanmıştır. Yani Sloterdijk çok ironik bir biçimde şöyle tamamlar analizini. Sadece son derece gelişmiş bir bilinç kendini bu şekilde kandırabilir. Evet, şurası net. Stirner çağının hakim ruhuna muhalefet etmiş bir figür. Marx'a saldırırken de, teolog tipi filozoflara saldırırken de ya da Feuerbach tarzı hümanist filozoflara da saldırırken de aslında Einzigen'in nasıl yaşaması gerektiğiyle kafa yormuştur. Hiçbir zaman ideal bir figür olarak bu biriciyi öne çıkarmamıştır. Bir sonraki programda Stirner'in bu hümanistik insan kategorisine alternatif olarak sunduğu Unmensch kavramını masaya yatırarak Stirner bahsini sürdürmeye devam edeceğiz. Teşekkürler.